Yeni Akit Gazetesi, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir. Abdurrahman Dilipak. Cumhuriyet Bayramı. Biz, Cumhuriyet deyince hep yirmi dokuz Ekim'i hatırlıyoruz. Oysa bizim ilk Cumhuriyet tecrübemiz otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on üçte gerçekleşti. Batı Trakya Türk Cumhuriyeti adı ile kurulan Cumhuriyet'in üç aylık bir ömrü oldu. Balkan Savaşları sonrasında Batı Trakya'da Türkler ve Pomaklar başta olmak üzere çoğunluğu Müslüman ahali tarafından kurulan devletin mücahidlerden, şehitlerden ve Milli Kurtuluş Savaşı'ndan söz eden bir de İstiklal Marşı vardı. Kuvâ-yi Milliye tabiri ilk defa, Batı Trakya mücadelesi, N'de kullanılır. Hükümet, Enver Paşa'nın emriyle Teşkilat-ı Mahsusa tarafından bölgenin Bulgarların eline geçmesini önlemek amacıyla kuruldu. Bu hükümet yirmi beş Ekim bin dokuz yüz on üçte lağvedildi. Anadolu topraklarında kurulan ilk Cumhuriyet, Osmanlı topraklarında kurulan ikinci Cumhuriyet ise Kars İslam Cumhuriyeti idi. Güneybatı Kafkas Geçici Hükümeti, Cenub-ı Garbi Kafkas Hükümeti Muvakkate Milliyesi, Cenub-ı Garbi Kafkas Hükümeti Cumhuriyesi on yedi ila on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında gerçekleştirilen Büyük Kars Kongresi'nin sonucunda kurulan ve on iki Nisan'da İngilizlerin Kars'ı işgal etmeleriyle son bulan geçici hükümet. Elviye-i Selase'nin tamamını kapsamakta birlikte Kars Hükümet Merkezi, Batum, Ahıska, Ahılkelek, Artvin, Ardahan, Acara, Posof, Çıldır, Göle, Oltu, Karakurt, Sarıkamış, Karapınar, Kağızman, Kulp, Iğdır, Serdarabat, Aralık, Nuraşen, Nahçıvan, Külfa ve Ordubat gibi yerleri kapsamaktaydı. Güneybatı Kafkas Cumhuriyeti veya Kars Cumhuriyeti adlarıyla da bilinir. İngiliz Yüksek Komiseri Amiral Somerset Arthur Gough Coldorp tarafından kaldırılmıştır. İslam Cumhuriyeti'nin parası, pulu, ordusu, anayasası meclisi, bakanlar kurulu vardı. Başkanlıkla yönetilen bir konfederasyondu. Seçimlerde on sekiz yaşını doldurmuş kadın erkek herkes oy kullandı. Konfederasyon bin dokuz yüz on sekizde kuruldu. bir Aralık bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı Devleti'nden bağımsız oldu. on dokuz Nisan bin dokuz yüz on dokuzda İngilizler tarafından işgal edildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Daha önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi açılan meclis tarafından kabul edilen anayasasında, devletin dini, dini mübini İslam'dı. Zaten Ankara'da kurulan meclis, İstanbul'daki meclisin devamı idi ve ana gayesi de hilafet ve saltanatın inhayı ve yeniden inşasıydı.
Yani Ankara'da Cumhuriyet Batı Trakya Cumhuriyeti'nden on, Kars İslam Cumhuriyeti'nden üç yıl sonra ilan edildi. Yeni Cumhuriyet ümmet anlayışını terk ederek ulus kimliği ile yeniden inşa edildi ve laiklik prensibi kabul edildi. Yani İslamlaşmak, Türkleşme, muasırlaşmak, batılılaşma şeklinde tanımlanan, tarzı siyasetten İslamlaşma reddedilerek, batılılaşma ve nevi şahsına münhasır bir Türkleşme öne geçirildi. Yeni dönemde, Kemalizm, Türk'ün dini olarak Tekinalp, Mois Cohen tarafından tanımlanırken, Türk ocaklarının arkasındaki isim olarak Lazaro Franco ve Türk dili konusu da Agop Dilaçar'a emanet edildi. Bu lobi tarafından din, irtica, dindarlar, mürteci olarak etiketlendi. yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte icra vekilleri heyeti istifa etti. Yeni hükümet teşkili sorun oldu. Bu arada bu süreci kendi planları için değerlendiren Mustafa Kemal yönetim biçiminin cumhuriyet olması için İsmet Paşa ile birlikte bir kanun değişikliği tasarısı hazırlayarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte meclise sundu. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yapılan değişikliklerin kabulü ile Cumhuriyet, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ilan edilmiş oldu. Ertesi yıl, yirmi altı Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihli dokuz yüz seksen altı numaralı kararname ile Cumhuriyet'in ilanı kutlanmaya başladı. Ayrıca bayram akşamları şehrin idarecileri ve ileri gelenlerinin katıldığı Cumhuriyet baloları düzenlendi. Piyango çekilişleri yapıldı. Törenler bu şekilde bin dokuz yüz otuz üç yılına kadar devam etti. Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında bin dokuz yüz otuz üç yılında gerçekleşen onuncu yıl kutlamaları onuncu Yıl Marşı eşliğinde yapıldı. Mustafa Kemal onuncu yıl nutkunu ayred etti ve on bir Haziran bin dokuz yüz otuz üç tarihinde T B M M'de görüşülen ve on iki maddeden oluşan iki bin üç yüz beş sayılı Cumhuriyet'in ilanının onuncu yıl dönümü kutlama kanunu kabul edildi. Kanunla onuncu yıl kutlamalarının üç gün sürmesi ve bu günlerin resmi tatil olması kararlaştırıldı. Ülke genelinde, onuncu yıl bayram kutlama törenlerinin yapıldığı yerlere, Cumhuriyet Meydanı adı verildi. İsim konma törenleri sırasında hatıra olarak, Cumhuriyet Anıtı veya Cumhuriyet Taşı denilen anıtlar yapıldı. O dönemde, Cumhuriyet adı verilen, meyhane, lokanta, işkembeci gibi yerler açıldı. O sene yayınlanan Cumhuriyet'in onuncu yıl albümünde, Hitler'e övgüler dizilip, ortak ideallere atıfta bulunan alıntılar yapılırken, İslam, Müslümanlar konusunda çok ağır ifadeler kullanıldı. Daha sonra bu albümler toplatıldı. Ancak yine de bazı kütüphanelerde tek tük bulunmaktadır. Cumhuriyet'in ilk yılları, İstiklal mahkemelerinin gölgesinde, çoğunluğun değil, tek adamın kararları çerçevesinde geçti. Zaten yasama büyük ölçüde tercüme yasaların gerekçesiz olarak meclise getirilip, müzakeresiz bir şekilde oy birliği ile kabul edildiği bir kuruma dönüşmüştü.
Zaten tek parti vardı. Adaylar tek kişi tarafından belirleniyordu, seçmenler de parti üyesiydi. Buna rağmen seçimler açık oy, gizli tasifle yapılıyordu. Siyasi davalarda savcı, avukat, temyize gerek görülmeyebiliyor. İstiklal mahkemelerindeki davalarda, kanuna göre karar verilmiyor, verilen karar kanun sayılabiliyordu. Anadolu topraklarındaki son cumhuriyet iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde kuruldu, bin dokuz yüz yirmi üçten on beş yıl sonra kurulan İskenderun Sancağı iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde bağımsızlığını ilan etmesi ile yeni bir cumhuriyet kurulmuş oluyordu. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz günü devletin yasama organı olan yirmi iki üyesi Türk olan kırk üyeli Hatay Devleti Millet Meclisi'nin aldığı karar gereği Türkiye'ye katılmış ve Hatay ili olmuştur. Devletin resmi dili Türkçe, ikinci dili ise Fransızca olmuştu ancak Arapça eğitim veren okullar Arapça eğitime devam edeceklerdi. Kuruluş taslağında iç işlerinde bağımsız olarak düşünülmüş, dış ilişkiler, mali ilişkiler, gümrüklerin ve toprak bütünlüğünün Fransa ve Türkiye tarafından denetim ve güvence altına alınmasına karar verilmişti. Aslında, bu işin buraya geleceği başından belliydi. Lale Devri, Tanzimat derken, birinci. Meşrutiyet, ikinci. Meşrutiyet, İmparatorluğun dağılması ile Osmanlı'yı o felakete sürükleyen İttihat Terakki'nin askeri kanadı yurt dışına gidince, siyasi kanadı ikinci. Mecliste bugünkü laik cumhuriyete yol verdi. Oysa birinci. Meclis, dindar bir meclisti. İkinci. Mecliste kindar bir grab acımasızdı. İnşallah bir gün, tarihle övünmeyi dövünmeyi bir kenara bırakır, gerçeklerin peşine düşeriz. Gerçek herkes için en iyi olandır. Selam ve dua ile.